Ben Semih Atakan. Bugün bakın paşa var. Bakın arkadaşlar, bir de paşanın şeyini yenilettik. Hatırlıyorsanız eskiden şey kırmızıydı. Çok kirlenmişti. Şimdi paşamız daha güzel oldu. Niye bakıyorsun? Kariz. Karizma. Paşam benim. Sen karizmasın. Karizma pasası. Bakın arkadaşlar, eskiden şuralara gidiyor, artık buraya geliyor. Nedendir bilmiyorum. Ben küçüldüm. Eyvah. Ya gel be. Gel. Sen beni sevmiyor musun? Sevmiyorsun arkadaşlar bu YouTube. Aa, o zaman biz nasıl yapacağız video çekimi? Hadi paşa. Hadi oğlum. Paşa bak. Hmm, böyle. Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Böyle. Ee, paşa mı kazanır yoksa kedi Mia mı? Yani kuzeni mi kedisi Mia mı? Bunun kolay bir açıklaması var. Herkes yani çok basit bir soru. Paşa mı yoksa kedi Mia mı? Arkadaşlar kedi Mia hatırlarsanız videonu çekmiştim. Paşa mı kazanır yoksa kedi Mia mı? Öncelikle bakalım. Kedilerin bakın tırmanma özelliği vardır. Kuşların da uçma özelliği vardır. Yani bu durumda Mia bir alıyor arkadaşlar. Ee, bir de şey, kediler hızlı olabilir ama kuşlar da hızlı. Yani paşa daha hızlı. O yüzden paşa da bir alıyor. Neyse arkadaşlar, fazla bilmiyorum. Arkadaşlar bir de kediler ısırmıyor ama kuşlar kakılıyor. Şimdiki an paşaya gidiyor. Çünkü kediler ısıramıyor. Ama kuşlar kakalayabiliyor. Ve çok sert kakalıyor. Bu yüzden de paşa kazandı. Hmm, sen kazandın. Arkadaşlar bu arada ben bunu bakın ben bunu yapmıyorum. Bu telefonda olan yeni bir özellik. Yine bir paşayım ben. Vuracağım seni. Yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bakın böyle sık sık video gelmiyor. Bu videoyu yayınlayacağım ve umarım iyi izlenme gelir. Hmm, ben açıklamaya çok uzun bir açıklama var. Paşam benim sen kazandın. Ve arkadaşlar paşa mı ünlü yoksa Mia mı? Bu sorunun cevabını hepiniz biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar yorumlarda acilen belirtin. Paşa mı ünlü yoksa Mia mı? Yani kuzenimin kedisi arkadaşlar yani pardon annem geldi. Yani paşa mı kazanır yoksa kuzenimin kedisi Mia mı? Mia hatırlıyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bu bunu siz de biliyorsunuz. Bu çok en önemli sorulardan biri bu. Bu soru. Arkadaşlar hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Hepiniz arkadaşlar. Ya kimin kazanacağını biliyorsunuz. Ünlü. Paşa mı ünlüdür yoksa Mia mı ünlüdür? Bunun sorusunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü hepiniz bunu biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada video bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Yorum yazmayı unutmayın. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.